Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Ee, Kozmik Bilinç Okulu olarak bugün astrolog Yeşim Öz'le beraber size zamanın kalitesini ve e, Mars'ın ve Venüs'ün geçişlerini yorumlamak için birlikteyiz. Merhaba Yeşim, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Şimdi e, arkadaşlar e, zamanın kalitesinde biliyorsunuz Mars Boğa burcuna geçti ve birkaç e, gün içerisinde de Venüs Oğlak burcuna geçecek e, zaman plan, planında. Önce gökyüzünün genel kalitesinden bir bahsedelim istersen Yeşim e, hocam. Bu Mars'ın Boğa'ya geçmesi ve bunun genel olarak etkileri hakkında neler söyleyebilirsin?
Şimdi zaten biliyorsun Oğlak Burcu, Güneş Oğlak Burcu'nda zaten on yedi gündür Oğlak Burcu'nda ee, ve Mars da bugün Boğa Burcu'na geçtiğine göre bir toprak elementi yoğunluğu söz konusu. Şimdi bu taraftan hava elementi var Jüpiter ve Satürn'den dolayı. E, Venüs yayda, Venüs sanırım yani yarın geçecek. Yarın akşam saatlerinde Oğlak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla toprak elementi vurgusu Uranüs de için, işin içine girdiğinden dolayı daha bir artacak. E, gün olaraktan gidelim istersen hocam. Bugün Ay Akrep Burcu'nda. Bugün çok enteresan, e, biraz zorlayıcı bir gündeyiz bugün aslına bakarsanız. Tam Mars'la karşı karşıya, Ay Mars karşı karşıya. Bu bizim duygularımızı kontrol etmekte zaman zaman gün içinde zorlanacağımızdan bahsedebiliriz. E, ve Satürn ve Jüpiter'le de tek karesi olduğundan dolayı da ilişkilerimizin içinde, yani gün, gün genelinde duygusal olaraktan manipüle edilebileceğimizi, ara ara bir sinirsel kas sayısı, kas sayımızın inip çıkacağını, e, Jüpiter ve Satürn'den olan hani o tek kareden dolayı da bu konular genelde bizim sorumluluklarımızın bugün çok fazla yoğunlaşacağını, belki üzerimize çok fazla iş gücünün konuşulacağı, belki toplantılar yapılacağı, toplantılardaki e, genel yapacağınız konuları belirleyeceğiniz bir gün için de güzel olabilir burası. E, ve Ay Akrep'te, şimdi Ay Akrep'te çok duygusal ama bir taraftan da Mars'ın hükmünde olduğu için Mars da bir kere Boğa burcuna geçti.
Hı hı.
Mars Boğa burcuna geçtiği için e, Venüs'ün topraklarında. Öyle söyleyelim. Yani daha bir pasif bir durum söz konusu.
Evet.
Ee, şimdi Mars biliyorsunuz ateş elementinde olan bir Koç burcunu ve bir Akrep burcunda yönettiği için burada toprak elementine geldiği zaman hani o risk alma, eyleme geçme hareketi burada bir temkinli olmaya doğru bir dönüş yapıyor. E, bunun üzerine Venüs de Oğlak'a geçecek.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hem aşk ilişkilerimizde, hem ilişkilerde, hem para kaynaklarında, hem parasal konularımızda, hem işle alakalı konularımızda, hareketlerimizde, işte eyleme geçme potansiyelimizde bir şey, daha bir ağır hareket etme, ayaklarımız sağlam yere bassın isteyeceğiz. Daha temkinli, daha güvenlik içinde olmak isteyeceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Şimdi Venüs Oğlak'ta aşk ilişkisi olarak bakarsak eğer, Bir kere ciddi ilişki ister Venüs Oğlak. Değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Venüs Oğlak ciddi ilişki ister, mesafeli ilişki ister.
Ciddi, tutarlı, ayakları yere basan.
Evet, ayakları sağlam yere bassın ister, temkinli hareket etmek ister. E bir de şimdi Venüs'ün de yöneticisi Satürn, Jüpiter'le beraber demek ki şu dönem içinde yapacakları üçgen açıdan dolayı da e, evliliklere giden bir şeyler var hocam. İlişkilerde imzaya giden durumlar, ilişkilerde e, resmileştirme isteği içinde olabilir çoğu insan. Bu konu e, zor giden ilişkileri varsa kişilerin belki orada boşanma ya da statü değişikliğine de gidebilir. Bugün hani Ay Mars karşıtlığından dolayı bugün biraz belki manipüle olabilir insanlar, sıkıntılı ilişkileri varsa. Ama dediğim gibi e, resmiyete dökme durumları söz konusu ilişkilerde, özellikle daha ciddi bakış açısı geliyor ilişkilere. Sen ne diyorsun?
Şimdi e, aynı şeyleri şöyle toparlamak istiyorum. E, şu anda Venüs daha henüz Oğlak'a geçmedi. Cumartesi günü itibariyle Venüs Oğlak'a geçecek. Venüs Oğlak'a geçtiği andan itibaren gökyüzünde çok enteresan kombinasyonlar var. Senin işaret ettiğin üzere. Ben de zaten e, çizmeye çalıştım. Ay Akrep'te olurken olacak bunlar. Hatta cumartesi günü Ayda Akrep'in son derecelerinde olacak. Neden önüm, önümüzdeki bir iki gün neden önemli? Bu e, Mars'ın Boğa'ya geçmesi, Venüs'ün hareketliliği, Jüpiter'le Satürn biliyorsunuz sosyal gezegenlerde ve Merkür de yanında. Dolayısıyla her türlü anlaşma ve sözleşme. Bunu tabii Venüs Mars'ı biz genelde doğal olarak ilişkiler sanki aksında yorumluyormuşuz gibi de algılansın istemiyorum. Bu parasal anlaşmalar demektir arkadaşlar. Şirket bağlantıları demektir. Ee, uluslararası, hele ki e, Ayda Akrep'ten çıktıktan sonra uluslararası ticaret olayları, para piyasalarıyla alakalı atılınması gereken adımlar demektir. Buradaki e, Uranüs'le e, Mars'ın gittikçe olan ilişkisi beklenmedik ve ani fırsatların insanların ayağına gelebileceğini, çünkü Venüs'le olan toprak üçgeni garantici gitme potansiyelini de anlatıyor. Yani siz yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bu yatırımlarınızın e, önünüze, önünüze birdenbire çıkabileceğini bilmenizi istiyorum Mars e, Uranüs etkisiyle. Yanı sıra bu etki tabii ki Satürn ve Jüpiter'le de birlikte çalışacağı için bunun mutlaka kurumsallaştırılması, bir metoda e, konulması, bir manifestosunun çıkartılması, Merkür'le beraber grup toplantıları halinde yapılması söz konusu olacaktır. Mars'ın Uranüs'le olan ilişkisi, Satürn'le e, Jüpiter'le de birlikte düşünüldüğünde tabii ki çok şiddetli sarsıntılara da sebep olur. Burada e, ister istemez bu kadar toprak enerjisi varken ufak tefek yer sarsıntılarından da belki bahsetmek mümkün olabilir. Ay Akrep'teyken bu konu daha sert çalışabilir ama yaya gel, gelene kadar olan, yani hafta sonuna kadar olan zamanı biraz daha e, önemsiyorum açıkçası.
E, hafta sonundan sonraki o toprak enerjisinin bizim hayatımızda kalıcı olabilecek ve gelecek vaat edecek bütün adımlar, işte evlilikler, e, sözleşmeler, e, adı konulabilecek her şey, e, resmi kurumlarla yapılacak anlaşmalar, sosyal ve toplumsal boyutta tan- tanınma, e, yer edinme, kalıcı olmakla alakalı durumlar, ilişkilerle ilgili atılacak adımlar şeklinde düşünmek gerekiyor. Uranüs-Mars etkisini biraz da sen e, yorumlarsan e, Yeşim'cim ne demek, ne ilave etmek istersin?
Ah. Evet, bu Uranüs Mars'ta hocam biraz hani ameliyat günleri almak isteyenler de belki çok fazla hani ameliyatlarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ufak tefek yaralanmaları, elektrikle ilgili konular, hani elektrik çarpmaları, elektriklerle ilgili konular söz konusu olabilir. Teknolojiyle ilgili ben açıkçası şunu söylemek istiyorum. E, Merkür de çünkü o dönemde dediğim gibi Kova burcuna geçiyor. Satürn ve Jüpiter'le beraber bu Uranüs ve Mars'la bir kare açısı olacağı için E, şimdiden e, bütün o bilgisayarlarınızı, şunları bunları falan depolamanız gereken şeyleri, her şeyinizi, arşivlerinizi falan bir toparlamanızda fayda var. Çünkü burası e, bir şekilde teknolojiyle ilgili konularda sıkıntılara da sebebiyet verebilir. Ayrıca ben şöyle de düşünüyorum. Hem yer sarsıntıları dedin hocam, hem de e, şey de olabilir burası. Hava, şimdi bir tarafta kova hava elementi, bir tarafta toprak ya, toprakla ilgili konularda, zirai konular, işte tarımsal konular, o konularla ilgili hani bir hava hava durumlarından dolayı belki bir fırtına, belki bir e, şey hortum gibi falan da olabilir orada. Hani o tarz konularda belki hani Allah korusun o hava, şey e, tarımla ilgili konularda zarar görmesi gibi de olabilir ama inşallah olmaz tabii ki de öyle bir şeyler.
Yasa diyelim, Jüpiter'le beraber yasa tasarıları belki olabilir.
Ama böyle bir durum söz konusu olabilir.
Bu konuda alınacak tedbirler ve yasa tasarıları aslında gündeme, bana sorarsan zaten gündeme getirilmeli. Ee, yeni bir yapılanmaya e, ekinlerde, biçimlerde, gıda sektöründe ya da en azından tarım sektöründe yeniden bir yapılanmaya gidebilecek etkiler çalıştırılmalı.
Belki orada tohumlarla ilgili bir şey olabilir, değil mi?
Özellikle tabii tohumlarla alakalı.
Tohum yapılandırılma, tohumların tekrar ıslah edilmesi gibi artık.
Evet, e, önümüzdeki zamanda tabii yine Ocak ayı içerisinde Güneş'in Plüto ile olan e, kavuşumu da var. Şunun da altını çizmek istiyorum.
Bir beş gün sonra kavuşacak Güneş Plüto.
Evet, Güneş Plüto kavuşacak ve bu Güneş Plüto kavuşumu bize ne getirir temel olarak? Yeşim?
Valla Güneş Plüto kavuşumunda Oğlak Burcu'nda olduğu için ben orada köklü firmalarla ilgili bir takım değişimler olabilir. Hükümetin alacağı bir takım kararlar konuları ortaya çıkabilir belki orada. Belki otorite figürlerinden ya da çok tanınmış e, iş piyasasındaki iş piyasasında tanınmış o C E O'lar ya da işte ismi isim olarak bilinen kişilerle ilgili bir takım durumlar söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama sanki daha çok iş piyasası gibi düşündüm. Ya da tanınmış kişilerle ilgili, erkek özellikle eril figürlerle ilgili konular bir o dönemde daha çok bir ortaya çıkar, bir gündemde olurlar gibi geldi bana.
Evet, genel olarak gökyüzünün kalitesini biraz e, dikkat edilmesi gereken etkiler altında olduğumuzun altını çizmek lazım. E, Mars altı aydan sonra ilk defa e, artık yönettiği Koç burcunu terk etti ve Boğa burcuna geldi. E, ve bu olduğu yaklaşık üç ayda Boğa burcunda kalacak ve dolayısıyla sabit enerjilerin hepsinde bir kırılma, bir tetiklenme, bir yerinden oynama, bir mücadele, rekabet e, ortamı e, ve provokasyon enerjisini çalıştıracaktır. Uranüs'le olan etkisini düşündüğünüz zaman. Merkür bu konuya biraz tabii ki hem astrolojik datalar, e, bilgisayar dataları, teknolojik datalar ve kaza e, potansiyeli, özellikle trafik kazaları e, noktasına da e, bayağı bir ışık tutuyor. De, programlanmış ameliyatlar, tabii önceden programlanmış ameliyatlar e, bu konuda gündeme gelmeli. Venüs Oğlak'ta genelde biliyorsunuz estetik yaptırmakla alakalı çok e, çekingen kalınır. Çünkü Venüs Oğlak'ta düşük konumdadır potansiyel olarak. Fakat ben bu Mars-Venüs üçgeninden e, ve aynı zamanda Venüs'ün e, Mars'ı ve Uranüs'ü yönetiyor olmasından sebep toprak enerjisiyle aslında bu dönemde estetik ameliyatların da o Oğlak enerjisindeki düşüklüğünü kaldırdığını öngörüyorum. Çünkü Venüs burada belki de kalıcı e, restorasyonlar <laughs> şeklinde bir şeyler çalıştırabilir. Çünkü hem Venüs'ü, Venüs hem Mars'ı hem Uranüs'ü yönetiyor. Yani e, bu noktada endişeniz olmasın. Çünkü birkaç tane soru geldi bana, Venüs Kova'yı mı bekleyelim dediler. E, bana göre gerek yok Venüs Kova'yı beklemenize. Venüs Oğlak'ta da bu konu gayet de gündem olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Bu Neptün kareli ay düğümleri hakkında son olarak da toparlayalım e, Yeşim'cim.
Ah, ah.
Neptünlü ay düğümleri e, hiçbir üstümüzden gitmedi, öyle değil mi şurası?
Vallahi benim en muzdarip olduğum şu açı zaten bu. Çünkü bizim e, tam da benim e, yani şöyle söyleyeyim, benim de ay düğümlerimi tam tek kare yapıyor çünkü. Gerçekten belirsiz durumlar söz konusu oluyor bu dönem içinde. Kafa dağınıklığı, kafa karışıklığı, insanlarda bağışıklık sisteminde hani tam olarak bilinmeyen belirsiz durumlar zaten söz konusu. Ee, ve onu da bırakın hocam, en çok da beni özellikle çok rahatsız eden konu hep bir belirsizlikler içindeyiz. Yani hangi konu olursa olsun aşk konuları belirsizlik içinde, işte iş konuları belirsizlik içinde. Bu ay düğümleri ve Neptün konusu gerçekten e, hepimizde bir kafa dalgınlığına da sebebiyet veriyor ama bir o kadar da sezgiler çok kuvvetli. Önse, herkes çok feci derecede şu dönem içinde çok fazla rüya görüyor mesela. Rüyalar, böyle haberci rüyalar çok fazla oluyor.
Evet.
Yani oradaki Neptün hem bir kafa karışıklığı da veriyor ama bir o belirsiz durumlar da veriyor ama bir o kadar da kişilerde e, farkındalık bir şekilde manevi olaraktan hani e, nasıl diyeyim size, manevi ilahi sisteme inanış, yani Allah ve Tanrı'ya hani inanış bir şekilde insanların kabule geçmesi, belki bir şeyleri kabule geçmemiz isteniyor. Yani hem farkındalığımızın açılması hem de her şeyi kabul edip bir şekilde onları sindirmemiz gerekiyor ki şu Jüpiter Satürn'ü anlayabilelim.
Spiritüel konular.
Ben zaten bu konuda e, kolektif enerjinin e, Neptün transiti süresince, bu belirsizlik devam ettiği sürece aslında bunu nasıl yönetebiliriz, ne yapabiliriz diye soran arkadaşlara bu konuda bu dönem boyunca aslında spiritüel konulara e, yönelmelerini tavsiye ediyorum. Bu her türlü spiritüel konu olabilir, okült konular olabilir, maneviyatlarını güçlendirecekleri konular olabilir. Güney Ay düğümüyle e, kalıplar, kalıplardan çıkarak daha ruhsal konulara, daha bilinçaltı kaynaklara yönelerek kendilerini keşfetmeleriyle alakalı bir takım faaliyetlerde bulunurlar. Ve bu noktada her türlü spiritüel çalışmanın geri dönüşü, regresyon terapileri yaptırabilirler, healing terapileri yaptırabilirler, Neptün'le e, su terapileri olabilir, gaz terapileri olabilir, aklınıza gelebilecek her türlü e, vücuttaki toksinleri atmak için mesela e, özel diyetler uygulanabilir, vücuttaki o zehirli e, Neptün'de bilinmeyen e, toksikleri atmak için olabilir. Bunlardan bir tanesinde Yeşim aslında e, konuyu tarota da getirmek istiyorum. Çünkü bu Neptün'le bağlantılı olan kombinasyonda aslında e, biliyorsun benim için tarot en az astroloji kadar çok değer verdiğim ve bilinçaltının en e, üst noktada kullanılmasını hedefleyen konulardan bir tanesi.
Evet.
Çünkü bizim bir sezgi alanımız var ve insanın sezgi kası vardır. Bu bir kastır. Aynı e, nasıl bir spor salonuna gidersiniz de böyle kolunuza çalıştırdığınızda böyle kol kaslarınız olur. E, aynı zamanda insanın da çalıştırması gereken sezgi kası vardır ve bu sezgi kasımız çalıştırıldığında biz dışsal kaynaklara değil de kendi içsel kaynaklarımıza yönelerek, içsel maneviyatımızı yöneterek aslında e, sezgi kasımızı geliştirebiliriz. Kendimizdeki o alıcılığı e, aldanma ve aldatılmadan çıkartıp e, doğru içsel bilgiyi hissiyat noktasında değerlendirebiliriz. E, bu noktada da senin astrolojiyle bağlantılı tarot e, eğitimlerin ve derslerin e, başlayacak önümüzdeki günlerde Kozmik Bilinç Okulu'nda. Bununla ilgili ne demek istersin? Bizi dinleyen arkadaşlarım belki der.
Valla çok güzel yere getirdin hocam. O zaman şuradan bağlayalım konuyu. Neptün on sekiz derece ay kartıdır. Ruhsallık gösterir. Güne, ay düğümleri de on dokuz derece güneş kartıdır e, Tarot'ta ve ikisi de bilinçli ve bilinçsiz tarafımızı gösterir. Yani bu şu demektir. Hem bilinçli ve bilinçsiz tarafımızı bir şekilde farkındalıkla beraber kendimizi geliştirmek için çok güzel bir zaman dilimindeyiz.
Hı hı.
Evet, zaten e, biz biliyorsunuz e, arkadaşlar Kozmik Bilinç Okulu'nda tarot dersleri veriyoruz. Ama bunun dışında bir de ekstra olarak zaten yaptığım da bir şey zaten benim her zaman.
Hı hı. Hı hı.
E, astroloji ile tarotu birleştirerek tarotun kartlarını astroloji haritalarında, zodyak haritasında, yani bizim natal doğum haritalarımızda nasıl çalıştığını da çalışacağız. Çünkü birbirini çok e, destekliyor.
Hı hı.
Yani hem tarot destek, hem tarot hem e, astroloji ikisi bir arada beraber çalışıyor. Çok birbirini destekleyen bir enerji söz konusu. Şimdi biz normalde tarot kartlarını zaten astrolojik anlamlarını veriyoruz tarot derslerimizi.
Hı.
Bu derste de şöyle yapacağız. Önce tarot kartlarını anlatacağız.
E, ve bu e, derse katılmak için de bütün astrologları bekliyoruz. Astroloji bilen, temel astroloji bilgisine sahip olan kişiler bu derslere katılabilirler. E, çünkü ilk önce tarot kartlarını anlatıyoruz.
Hı hı.
Tarot kartlarını anlattıktan sonra da haritaların üzerinde hem açılımları, e, öngörü tekniklerinin üzerinde çalışacağız. Hem de kendi kişilik ve ruh kartlarımız falan hepsini de haritalarımızın üzerinde çalışacağız ve çok detaylı çalışmalar yapacağız. Bir de şöyle bir şey var. Çoğu insan tarottan çok çekiniyor, çok korkuyor. Özellikle ben şunu istedim ki kendi geliştirdiğim teknikleri bütün astrolog arkadaşlarımıza da paylaşmak istedim. Yani onlara da göstermek istedim. Çünkü haritaya baktığınız zaman nasıl biz bir zodyak haritasında güneşin doğuşunu, batışını, güneşin yani gün içindeki yirmi dört saati görüyoruz. Nasıl biz e, zodyak haritasında bir yılı görüyoruz solar return'e. Nasıl biz, biz zodyak haritasında normal doğum haritasının üzerinden bir ömür görüyoruz. Yani orada hem bir günü hem e, bir konuyu görüyoruz ya. Aynı şekilde tarot kartları da aynı şekilde. Yani hem kendimizi görüyoruz hem hayatımızı görüyoruz. Ölüm ve sonrasında hani kartların anlamlarına bakarak bunların kendi anlamları var. Nasıl gezegenlerin anlamları varsa kartların da anlamları var ve bunları astrolojiyle birleştirekten çok da güzel bir ders programı ortaya çıktı. Ee, özellikle astrolo- astrolog olup da tarottan çekinen kişiler e, hiç daha hani kartlarla beraber astrolojiyle harmanlayarak öğrenecekler bu dersi.
Hı hı.
Güzel bir ders olacak.
Şahane. Peki bu derse kayıt olmak için e, nereden ulaşacaklar sana? Ne kadar sürecek bu eğitim?
Beş ay sürecek. Beş ay süreceğiz. İlk önce bir iki, iki ay, iki buçuk ay astroloji, e, biz tarot kartlarını anlatacağım. Ondan sonra da ara ara ilk önce büyük arkanaları anlatacağım. Sonra bir haritalara gireceğiz. Sonra minör arkanaları anlatacağız. Ondan sonra açılımları, öngörü teknikleriyle falan çalışacağız. Beş aylık bir program. E, haftada bir gün e, on sekiz Ocak Pazartesi akşamı saat yirmi otuzda başlayacak dersimiz, ilk dersimiz. Ve ondan sonra da beş ay boyunca pazartesi akşamları yapacağız. E, Başka ne diyebiliriz? Bilmedim, bilemedim.
Bu konuda ders almak isteyenler nereden ulaşsınlar? Hangi e, telefon numaramızı da verelim?
Tabii e, bizim Kozmik Bilinç Okulu Instagram sayfasında paylaşımımız var. Ayrıca benim astrolog Yesim Öz olaraktan Instagram sayfamda paylaşımımız var. Ya da benim kendi cep telefonu beş yüz otuz üç beş yüz elli iki seksen otuz altıdan kayıt yaptırabilirsiniz. Ya da D M'den yazabilirsiniz. Ya da astrolog, e, astroyesim et gmail nokta com adresinden mail atabilirler kayıt için.
Peki. O zaman teşekkür ediyorum Yeşim. Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa arkadaşlara e, hoşça kalın diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Hem e, Kozmik Bilinç Okulu'ndaki eğitimlerimize bekliyoruz. Hem de e, bu spiritüel konularla ilgilenmek için ideal zamanı değerlendirmenizi e, en azından öneriyoruz diyelim arkadaşlara. Peki e, o zaman görüşmek üzere.